Merhaba arkadaşlar, ben Rulet Tesla. Şimdi en son paylaşmış olduğum masa takibi ile ilgili bu kapsamlı bir projeydi. Yani onun bağlantıları falan, yani biraz uzun sürecek onun paylaşımı. Ama onun öncesinde işte yine masa takibinde bölge takibi yapan veya renk takibi, sütun, işte düzine takibi yapan arkadaşlar varsa onlara kolaylık olsun diye şöyle bir paylaşımım olacak. Bu zaten yani masa takibinin en başından benim yaptığım uygulamalardan biriydi bu. Böyle başladık biz açıkçası. Şimdi 3, 2 derken 35, 6, 15, 31. Şimdi tabii ki herkes burada diyecek ki ben bunu görüyorum falan. Evet, görüyorsunuz hakikaten. Yani onda problem yok. Burada lobiden takip edebilirim falan diye düşünen arkadaşlar var. Yani benim amacım burada aslında bunu yaparken masa takibinden çok burada ben aslında krupiye takip yapmak istemiştim. Yani şöyle bir göstereyim. Bakın. Krupiyenin girdiği saatte yani aynı ne kadar ne attı, hangi sayılar attı, hangi bölgeler attı. Bunların böyle analizini tutuyordum. Bu amaç üzerine ben bunu geliştirdim. Sonra tabii ki üzerine koya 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 analizler derken diğer masa takip analizi çıktı. Yani günlük takipte de bunu kullanmak isteyenler olursa arkadaşlardan ben bunu Telegram'daki kanalıma koyacağım. İsteyen oradan gelip indirebilir. Tabii ki bu ücretsiz bir paylaşım. Şimdiden teşekkür ederim. Bol kazançlar.